Tarihte gerçekleştiğine inanamayacağınız 5 olay. Bugün sizlere tarihte gerçekten yaşanmış ancak inanılması zor 5 olayı anlatacağım. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Bu arada bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. 5. sırada Londra'da bira seli var. Londra'da 1814 yılında bir bira fabrikasında devasa bir bira fıçısı patladı ve 1,4 milyon litre bira sokaklara aktı. Dalga gibi yayılan bira, evleri ve binaları yıkarken maalesef 8 kişi hayatını kaybetti. Düşünün, bir tsunami gibi gelen bira dalgası. Eğer o dönemde yaşasaydınız, sokakta yürürken biranın içinde kaybolabilirdiniz. 4. sırada tavuk Mike başsız yaşadı var. 1945 yılında Amerika'da bir çiftçi, yemek için tavuğunun kafasını keser. İlk bakışta sıradan gibi görünen olay, tavuğun ölmemesiyle ilginç bir hal aldı. Çünkü beyninin küçük bir kısmı ve beyin sapı zarar görmemişti. 18 ay boyunca başsız yaşadı ve hatta sahipleri tarafından gezilere çıkarıldı. Ve şimdi 3. sıraya geldik. Napolyon ve Kambur General var. Napolyon Bonaparte, 1807 yılında Ruslarla girdiği savaş sırasında bir askeri strateji uygulayabilmek için bir kambur generalin yardımını istemişti. Ancak bu generalin fiziksel durumu o kadar kötüydü ki pek çok kişi onun savaşlarda etkili olamayacağını düşünüyordu. Fakat bu kambur general, savaşın sonunda büyük bir zafer kazanmayı başardı ve Napolyon'un yanında kahraman olarak tarihe geçti. Fiziksel olarak zayıf ve görünüşte zorlu bir durumu olan bir kişinin savaş gibi büyük bir meydanda zafer kazanması oldukça garip. İkinci sırada ise Büyük Savaş'ın ortasında savaş günü olayı var. I. Dünya Savaşı sırasında 1914 yılının Noel'inde İngiliz ve Alman askerleri cephenin tam ortasında bir ateşkes yaparak birbirlerine Noel şarkıları söylediler ve futbol oynadılar. Yüzlerce asker birkaç saatliğine çatışmayı durdurup bir arada eğlendiler. Bu olay insanlık adına bir umut ışığı gibi olsa da ne yazık ki barış kısa sürüp savaş devam etti. Ve birinci sıraya geldik. Titanic'i saran lanet var. Titanic, 1912'de battığında pek çok insan hayatını kaybetti. Ancak ilginç olan şey, Titanic'i batıran fırtınadan bir gün önce, aynı bölgede başka bir geminin de batmasıydı. Aynı zamanda Titanic'in kaptanı, bir yıl önce bir başka gemi kazasında görev yapıyordu. O olayda da pek çok insan ölmüş ve kaptan, olaydan dolayı suçlanmıştı. Sanki Titanic'in batması önceden belirlenmiş gibi. Bazı insanlar bir lanet olduğuna inanıyor. Aynı bölgede birkaç yıl boyunca ardı ardına gemi kazalarının olması olayı daha da esrarengiz kılıyor. İşte tarihte gerçekleşmiş inanılmaz 5 olay. Bunlar, insanlık tarihinin bazen çok tuhaf ve şaşırtıcı